Uyandım birden seninle, gece üçü bulmamış. Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymamış. Uyandım birden seninle, gece üçü bulmamış. Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymamış. Kalp kalbe karşı derler, sen de üzüldün mü? Ay bile çeker gider, geceyi düşündün mü? Sensizlik bende saklı, çıkmaz bir an dışarı. Elinde bir fotoğraf, o şimdi burada olmalı. Kalp kalbe karşı derler, sen de üzüldün mü? Ay bile çeker gider, geceyi hiç düşündün mü? Sensizlik bende saklı, çıkmaz bir an dışarı. Elinde bir fotoğraf, o şimdi burada olmalı. Babam, baba, babam, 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 baba, babam, bam, bam, babam, baba, babam, babam, babam. Son nefes Crave. Uyandım birden seninle, gece üçü bulmamış. Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymamış. Uyandım birden seninle, gece üçü bulmamış. Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymamış. Dın dın dın, kalp kalbe karşı derler, sen de üzüldün mü? Ay bile çeker gider, beni hiç düşündün mü? Sensizlik bende saklı, çıkmaz bir an dışarı. Elinde bir fotoğraf, o şimdi burada olmalı.
Kalp kalbe karşı derler, sen de üzüldün mü? Ay bile çeker gider, gece hiç düşündün mü? Sensizlik bende saklı, çıkmaz bir an dışarı. Elinde bir fotoğraf, o şimdi burada olmalı.